Yine biz bu derslerimizde sürekli bir şeyin altını çiziyoruz. Eğer iyi bir şey varsa orada protokolde oturan şeytandır. Yani eğer Müslümanlar hakikaten iyi bir şey yapıyorsa, Allah'ın emrini yerine getirmek için toplanıyorlarsa şeytan mutlaka orada olur. Çünkü ne diyor? Doğru yolunun ortasında oturacağım. Allah Teala bu konularda bizi uyarıyorsa şeytan da bu konularda demek ki mesai harcıyor demektir. Gerçekten de öyle. Ve kezalike cealna likulli nebiyyin aduven şeyatinel insi vel cinni. Biz bütün nebilere insanlardan ve cinlerden olan şeytanları düşman yaptık. Yani ne demek? Bütün nebilerin apaçık düşmanları var. Bunlar şeytan. Bu cinlerden de oluyor, insanlardan. Ne yapıyormuş bu şeytanlar? Yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrifel kavli gurura. Bunlar birbirlerine bulundukları ortamlarda güzel sözler fısıldıyorlar. Yani işte Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın rahmetiyle şeytan sizi aldatmasın diyor ya. Yani Allah rızası için ya bak bunu yaparsak bu çok iyi olur. Ayrıca bunun üzerine şunu da eklersek bu daha da güzel olur diyerek Allah'ın ölçülerinde işte biraz önce sözünü ettiğimiz tuğyan gerçekleştiriyor. Eklemeler, çıkarmalar, ama bunu yaparken bu oyuna gelenlere şunu telkin ediyor. Bak yaptığın şey aslında Allah rızası için. Bunun sevabı büyük olacak. Hani hep diyoruz ya işte bütün müşrikler Allah rızası için Allah'a şirk koşar. Bu gibi kandil münasebetlerinde hep söylenilen şey nedir? Ya kardeşim bu sizi niye rahatsız ediyor? İnsanların camilere koşması, camileri doldurması, hatim yapması, sakalı şerif ziyaret etmesi, sabahlara kadar ibadet etmeleri, türbe gezmeleri, bunda ne kötülük var? İnsanlar bunu iyi niyetle yapıyorlar. Allah rızası için yapıyor. Oysa din böyle bir şey değil. Din insanların Allah rızası diye katabilecekleri bir kurum, bir sistem değil. Yani biz arabanın bir motoruna bile herhangi bir mekanik parçayı ya bu da olsun diye böyle bir şey düşünülebilir mi? Yani insan ürünü bir şeye bile siz ya bu da benden olsun, bu civatayı da ben ekleyeyim diyebilir misin? Allah yapısı olan bir sisteme insanların herhangi bir şey katma yetkileri yok. Tenzilül kitabi minallahil azizil hakim. Bu kitap her şeyi doğru yapan, bütün hükümleri doğru veren ve yüce olan Allah'ın indirdiği bir kitaptır. İnna enzelna ileykel kitabe bil hak. Bu kitabı sana gerçekleri ifade etsin diye indirdik. Ta'budillâhe muhlisan lehu'd-din. O halde Allah'a nasıl kulluk et? Dini sadece ona has kılarak, yani Allah'ın bu dinin koyucusu sensin, ben buna ekleme yapmam diyerek bu dinin dindarı kulu ol. Ela lillahi'd dinül halis. Şunu hiçbir zaman unutma ki bu has din Allah'ındır. Yani katıksız. Herhangi bir şey katılmamıştır. O din o haldeyse Allah'ındır.